Anlaşıldı. Ben de geçiyorum merkezi 40.
Olay Aksaray'da yaşandı. Edinilen bilgiye göre mahallede kalabalık gençler aralarında bilinmeyen bir nedenden tartıştı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu gençler birbirlerine girerken kavga seslerini duyan mahalle sakinleri durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi.
Kent Park'tan makas gider 68 Edirne Adana 706 veya 708 son rakam.
İhbar üzerine adrese polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine intikal eden ekiplerin şahısların kaçtığını anons etmesi üzerine adres ve çevresine çok sayıda polis ekibi takviye olarak gönderildi.
Geç. Geç. Oğlum şuraya bak lan. Hangi bir ne?
Kaçan şüphelilerle polis arasında kovalamaca yaşandı. Kameralara da yansıyan kovalamacada şüpheliler saklandıkları apartmanların bahçelerinde kıskıvrak yakalandı. Polis ve bekçilerin yanında da kavga etmek için birbirlerinin üzerine yürüyen gençlere polis müdahale ederken üst aramaları yapılan şüpheliler polis otosuna bindirildi.
Gel Turgut. Gel gel. Gel gel.